Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Blue Takis deneyeceğiz. Ee, bunu yurt dışından sipariş ettik. Şimdi o zaman hadi açalım. Aha. Doritos gibi. Acı geldi bana bir. Annem beni öldürecek. Hem ekşi hem acı yahu. Dilim yandı. Bunun tadı şey gibi. Hani acılı Doritoslar oluyor ya. Ben bir su alıp geliyorum.
Devam ediyor mu?
Geldim arkadaşlar. Yandırdı bu beni, yandırdı. Oh yeah. Blue Takis, Blue Takis. Blue e he at. Bu çok acı. Size tavsiye etmiyorum. Sizin için yiyorum. Okey? No ses. Blue Takis. Boğazımda kaldı. Geliyorum. Geliyorum. Neyse, videomuz bu kadar. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Hadi bay bay.